Arkadaşlar merhaba, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte gençler P U B G bölüm bir ile beraber daha karşınızdayız. Arkadaşlar bugün P U B G çekiyoruz. Ee, şey ee, oyuna daha yeni başladım. Yani menüdeyken e, başlayamadım. Lobideyken başlayamadım maalesef. Dürbünlerimizde altı ve dört. P U B G bölüm bir. Arkadaşlar e, geçenki videoda şey çıkardık. Aha dört. Neydi lan onun ismi? İsmini unuttum ya. Brawl Stars videosunda. Oğlum ismini unuttum ya. Bu arada Beril yerine Vektör mü alsam ya? Ya da almayayım hadi. Ya da alayım ya. Vektör, ben iyi oynuyorum Vektör'ü. Ben iyi oynuyorum derken silah güzel. Ben kötü noob'um. Ne diyeceğimi unuttum bak. Heh, dünkü videoda Colette çıkardık. Biraz mermi alalım. Dünkü videoda Colette çıkardık arkadaşlar. Ee, Colette bence o kadar da güçlü değil. Güzel ama ben yani o kadar da sevmiyorum. Aha, vektör şarjörü ver bakayım ona. Yenile. Oğlum bu P U B G çok acayip olmuş. Mesajlar aşağıda, ben göremiyorum ki. P U B G'ye Godzilla güncellemesi diye acayip şeyler geldi. Şarjörden varmış bize, tamam. Aha, P doksan. Bizon yerine almayacağım ama şöyle yapacağım. Şarj mermi çoğalsın. Heh. Biraz sesini açacağım ama cızırtı yaparsa özür dilerim arkadaşlar. Çünkü P U B G sessiz oynanmıyor yani. Hele silah sesleri falan olunca kısabilirim ama. Çünkü çok cızırtı yapar ya. Şu cızırtı problemini ilerleyen bölümlerde çözeceğim arkadaşlar. Bakın söz veriyorum. Abi bu Wengen'de dürbün ve silahlar güzel çıkıyor ama çanta falan çıkmıyor işte. Mesela şu an çantam dolacaktı diyeceğim de şeyler attım ya, biraz azalmış. Dur dur. Vektör mermisi. Arkadaşlar bu videoyu facecam'li çekecektim. Heh tamam, çantada bulduk. dört x var. Bende altı ve dört var aslında. Acaba altı kullanmasam mı? dört dört mü gitsek? Yok ya, hadi bir tane de altı kullanalım. üç x bulursam çok iyi olacak ya. üç x daha iyi diğerlerinden. Neyse şimdi gidelim bakalım. Arkadaşlar bu arada menüdeyken niye başlayamadığımı söyleyeyim. Normalde ben bu videoyu facecam'li çekecektim. Facecam'li kullandığım uygulama arkadaşlar çok böyle donuyor. Acayip şeyler oluyor ona. O yüzden onu kullanmayacağım. Yani başka bir uygulama, facecam'li video çekerken başka bir uygulamayı kullanacağım. Bu Godzilla kap şeyinde ne oluyor lan? Godzilla şeyinde bir Erangel modu var. Erangel'e girince zombiler falan oluyormuş. Böyle seni kovalıyormuş falan. Bilmiyorum, ben P U B G'yi daha yeni güncelledim. Biraz geç güncelledim, evet biliyorum. Cahilim. Neyse. O yüzden tam bilmiyorum nasıl bir şey de alan geldi. Koş lan.
Alan sıkıntı yaratabilir bize. Şuraya gidelim. Çok vurmaz ama ya. Oğlum yakaladı bizi ya. Önümüzde yol var mı? Araba çıkar belki. Oğlum uzakmış ya. İyi ki çok vurmuyor. Abi bir de kırmızı alan geldi üstüme. Oğlum niye ses çıkmıyor? Oğlum niye sesi çıkmıyor lan? Kırmızı alan etkin değil mi? Abi öleceğim. Ha? Koş lan. Bot sıkıyor bir yerden. Bu arada arkadaşlar diğer YouTuber'lar P U B G oynarken ne bileyim yirmi otuz kill alır. Ben öyle değilim arkadaşlar. Benim kill rekorum on sekiz galiba. Bilmiyorum, on sekiz yirmi falan oldu ya. Ne on sekizi? on sekiz yok, evet on sekiz değil bir dakika değil ya. yirmi beş falan mı? Abi bir hızlıca düzeltelim kendimizi. Sen de boost basacağım. Bunun bir tane yetmez lan. Ha, yetiyor mu? Sen de boost basacağım. Bak maskeyle nasıl geçiyor bu? Bak, hadi gidelim. Şimdi benim işaretlediğim yer her zamanki gibi alanın dışında kaldı şansıma. Önce ben iki numaranın yanına gideyim diyeceğim de o bayılmış, ben oraya gitmeyeyim. Hı? Adamı ezdim arabayla. Kurtarın takım arkadaşı. Niye öyle bir şey yaptım acaba? İnip aslında onları vurabilirdim. Çünkü hiç doğru düzgün silahları da yoktu. Bot lan o. Lan ölüyorum. Bot değilmiş o. Bot sandım ben onu. Oğlum ben Mix'lerin yanına gelirsem öyle öyle. Hayır durun durun. Allah aşkına durun. Gelin bakayım. Ben altı x'e şuradan bir şey yapayım size. Hmm. Terası olan bir ev var bana. Şunun terası var mı? Vardır büyük ihtimal. Evet, iyi olur. Abi D P ne yapsam? Çeker mi ki D P? Aldım hadi. Mermisi yok ama. Ulan vektör alacağım geri ya ya da. Şimdi şey kararsız kaldım ya. Ama ben vektörü iyi oynuyorum. Yani D P'den iyi oynuyorum en azından. Dur dur şunu kullanma. Ya da kullan şunu ya. Kapıyı kapat. altı x M dörtte mi? Hah tamam güzel. Şunu da şeymiş.
Bunlar benim yanıma gelecek büyük ihtimal. Arabayı patlatmışlar. Dur ya, bu evin terası yok muydu? Aha üç x. Ver abi üç x iki ya. üçü tak şuna. Dur ya. Ya da üç almasın. Bence altı ve üç alayım. dörtü atayım. Aynen aynen. üçü şuna tak. altıyı buna tak. dörtü al. Aynen. Tamam. Da dörtlü konumla. Aslında şey alabilirdim ya. Bir tane daha D P. Aslında hem oradan mermi çoğalır. Acaba aşağı inip D P'yi geri mi alsam? Yok ya, almayacağım. Şimdi çatısı olan bir ev olmadığı için şunun çatısına çıkamayız da ben niye böyle acaba şey serbest serbest duruyorum. Burada da A K M var. Abi şey alsaydık çok mermimiz olacaktı ya. Neydi lan onun ismi? Dışarıdan acayip sesler geliyor. Neydi lan onun ismi? D P. Heh, bir şey kaslar yani. Abi bir kulübe falan da olur ya. Aha ileride drop var. Büyük ihtimal aldılar, aldılar onu. Aldılar. Aldılar onu çünkü uçak sesi hiç yok. Yani olmuştur düşeli. Ama dumanı da geçmemiş. Bilmiyorum. Lan D P'ymiş. Şeye benziyor ya. Kar doksan sekize. Oğlum nerede? Dumanı bitti. Ölüyorum. D P'nin gücü arkadaşlar. Dedim ben D P alayım diye. Ne oluyor lan? Niye kasıyor? Ekran kaydediyorum diye kasıyor herhalde. Çok kasıyor. Abi bayağı kasıyor. Arkadaşlar ben o zaman şey yapayım. Bir tane daha ya da arena oynayalım ya. Aynen arena eğitimi gireyim. Başlayınca açarım yayını. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi girdim maça. Benim burada ikilim M dört ve Kar doksan sekiz abi. Ver bakayım bana Kar doksan sekizi. İki ne ya? Dur ölünce dört gelir. Hadi bir atalım. Boşuna yer kaplamasın. Zaten level iki çanta verdiği için. Oğlum ne ara öldünüz? Hadi beyler bu maç bizde. Dur lan ölüyorum. Bu arada benim bu arenada kill rekorum yirmi sekiz. Normalde yirmi beş ise burada yirmi sekizimiz abi adam yandan geldi. Hadi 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 hadi. dört gelmiştir. Aynen gelmiş.
Oğlum ben ne ara ölüyorum? P U B G ben on gündür yirmi gündür falan oynamıyorum. Unutmuşum oynamayı. Şu an videodayız ya, bir de rezil oluyoruz. Şimdi P U B G'yi oynayanlar bana diyecek ki ulan senin ağzına sıçayım öyle P U B G mi oynanır? İki numara bana niye bomba atıyorsun? Royal Pass'ı varmış sana. Arap Arapları kral. Gelin bakayım ben Kar doksan sekiz şova başlayayım. Abi ya nasıl öldü ya? Bu The Ghost hile bence. Ben de hemen hile. Oha! Herkesin Royal Pass'ı var. Bizim takımdaki. Bir benim yok. Çat! Abi yanına sıktım inanmıyorum. Aldım ben onu. Şöyle biraz daha kenara koyalım lan. Dürbün açıl. Hadi. Şerefsiz benim oraya gittiğimi anladı. Geldi yandan sıktı ya. Abi ben P U B G oynamayı unutmuşum ya. Kesin A V M ile hiç adam vuramayacağım bak. Adım gibi eminim. Vurayım. Bana ödül versinler. Bak bu A V M ile bir adam vurayım bana ödül versinler. A V M ayaktan bile tek atar herhalde. Şu, o kadar gücü, güçlü mü? Abi hayır ya. Ya dedim ben ya.
Killing spree for the red team.
Şu The Ghost diye biri var şurada. Herkes o öldürdü ya.
The red team in the lead.
Oğlum ben nerede buraya geldim? Sen ne yapıyorsun burada? Bak ölmüyor adam. Gelecek beni öldürecek şimdi. Ben kaçıyorum. Dur lan adamlar. Aha. Sen ne yapıyorsun acaba orada? Baba. Geri de olsam aynen.
Dur adamlar beni görünce bana sıkacak ya, yenilmezlik süreleri bitecek. Bir adam var şuraya çıkıyor mal gibi. Benim taktiğimi uygulamış gerizekalı. Gel bakayım sen. Sen kimsin şuraya çıkıyorsun lan? Hı? Sen kimsin? Benim yerime çıkıyorsun. Bomba. Aa, adam yok orada. Geldi beni vurdu. Abi çok sinirim bozuldu şu an. Kilim dört resmen. Bak şu The Ghost ölmüyor bu arada bu adam. Aha beni öldürdü sonunda ya. Oğlum kim sıkıyor lan? Kim sıkıyor? Salak gel lan buraya. Şimdi senin ben. Gel buraya. Birlikte nasıl saçma salak öldüm ya. Bir adam var bak her yere pusuyor. Gel lan buraya. Sen kimsin? Ya abi. A K M nasıl öyle o kadar güçlü ya? Adam A K M ile tek atıyor. Mal ya. El bombasını elinde patlattı.
Be careful. You're losing the game.
Allah Allah gel lan buraya.
The red team is about to win. Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Sinir etme oğlum adamı. Evet. Abi videodayım ya, ne kadar kötü oynuyorum ya. Ya şerefsiz ya. Nasıl kaçıyor salak? Ya şu The Ghost var ya, hile ya. Abi canım. Abi otuz dokuz. Ay otuz dokuz var, biz yirmi yedi.
Red team victory.
Al salak The Ghost yirmi yedi seviyeymiş ya. Abi nasıl oluyor bu ya? Söveceğim ya. Baksana Godzilla kaplaması çok güzel ya. Bu arada Godzilla filmini izleyin. Tavsiye ederim. Efsane bir şey. Bana ödül mü geldi? Aynen. on beş tane. üç yüz altmış giyimiz var. O giyle ben gideceğim şey yapacağım. Ben birkaç tane şey. Ama o giyle açtığımız zaman bana genelde şey veriyor. Bu ne lan? Bana genelde şey veriyor. Şu kıyafet gibi olan şey var ya, ne ismi bilmiyorum. Malzeme sandığı. Ulan malzeme sandığı diye yazmışlar. Bana dandik dandik şeyler veriyor. Bak. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şurada ben avatarımı değiştireceğim ya. Ne oluyor lan? Abi kasıyor oyun. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. P U B G bölüm bir böyleydi. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu videoya üç like gelirse yeni bir P U B G bölüm bir videosu gelecek. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.